Şöyle bir endişe de duyuluyor bir yandan. Evet, anayasa içerisinde başörtüsüyle ilgili yine bir madde yer aldığında acaba muhalefetteki partiler ne yapar? Mesela işte sağ tandanslı olarak görülen bazı partiler işte şöyle diyorlar: Gelecek Partisi, Deva Partisi ya da Saadet Partisi bu noktada iktidarla bir işbirliğine gidebilir mi? Yani o maddelerden bilemiyoruz tabii ki o maddeler ne olacak ama böyle bir oyun gelirse o partiler sıcak bakabilir mi diye endişe de dile getiriliyor. Hem bu konuya ekleyeceğiniz vardır muhakkak, hem de Ali Babacan ne söyledi bugün, hızlıca onları da başlık başlık aktarmak isterim. Sayın Erdoğan yeni anayasadan söz etti. Uzun zamandır dillendiriyor. İyi de mevcut anayasaya uymayan, kanunları tanımayan, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan bir iktidar yeni anayasa yapsa ne olur, yapmasa ne olur diye soruyor. Hala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmuyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmuyor. Hükümet seçimlerden evvel kamuda işe alımlarda mülakatları kaldıracağını söylemişti. Ne oldu? Kaldırmadı. Bugün mülakat uygulamasıyla beraber haksızlıkların kayırmacılığının devam ettiğini de üzülerek görüyoruz diye bir diğer meseleye de yine parmak basıyor. Neler söylersiniz? Yani anayasa hususunda Deva Partisi olarak duruşunuz elbette şimdiden görüşmelerinizde, konuşmalarınızda bellidir ama bu tarz endişeler sizce gerçeği yansıtıyor mu? Ali Babacan'ın sözlerinin ışığında da sizden de dinlemek isteriz.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle parti programımıza atıfta bulunmak isterim. Biz yaklaşık 3,5
Sesi az geliyor.
Evet.
aslında toplumun çok farklı akademiden, sanat dünyasından bir araya gelen, farklı farklı kesimlerden, farklı ideolojilerden bir araya gelen ve demokrasi çatısı altında buluşan bir ekibiz. Parti programımızın daha ilk maddesinde gücümüzü temel hak ve özgürlüklerden, adalet ve hukuka olan saygımızdan aldığımızı ifade ediyoruz. Bugün anayasayı defalarca delen, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayan, Anayasa Mahkemesi'ni tanımayan bir iktidarın anayasayı da ifade ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız bugün bir önceki bölümde de bahsettiğim 100 günlük iktidara yönelik eleştirilerimizin, değerlendirmelerimizin yer aldığı basın toplantısını gerçekleştirdi. Anayasanın teknik yapısına da aykırı zaten bu söylemler.
Hı hı.
Kaldı ki yani başörtüsünden yola çıkıyorlar. Başörtüsü temel hak ve özgürlükler kapsamında değerlendirilir. Ve başörtüsünün anayasaya Düzenlenmesine başörtüsü düzenlenmesine de gerek yoktur. 20-25 yıl önce yaşanan bu ideolojikliğin üretilmesinden kaynaklanan ve uygulama noktasında yaşanan başörtüsü sorunları aslında bugünkü iktidarın kadın üzerindeki aldığı güç diyelim. Yani o gün 2002'de yola çıkarken bu hakları savunma, kadını da konuma getirmek, daha güçlendirmek amacıyla vaatlerini vermişti. Ve kadınların iktidarı getirdiği bir AK Parti vardı o zaman. Ama o 2002'den 2023'e savrulduğunda AK Partilikten AKP'liye geçtiğinde diyelim. Çünkü artık o günkü savunduğu sırtını demokrasi, hak, hukuk, adalet yerine daha özgürlükten uzak yaklaşıma dayayan bir iktidarı görüyoruz. Şimdi başörtüsü dediğim gibi temel hak ve özgürlüklerdir. Evet, o uygulamadaki sıkıntılar, sorunlar pek çok kadının, genç kızın yaşamında önemli bir mihenk taşı olmuştur. Onlardan biri de benim. Ben bir genç kızken daha o yıllarda üniversiteyi bitirmiş, yüksek lisansını, doktorasını yapıp akademik kariyer yapma hedefi olan bir genç kızken tam da o kırılıma maruz kaldım. Ve hedeflerimden uzaklaştım. Hayatımın akışı değişti. Akademisyen olma hedeflerimi rafa kaldırdım. Okumayı çok seven, ömrüm boyunca hala okuyabilirim. Kaldı ki siyasete de sivil toplumdan geçen bir kadınım. Ve yine çok okuyorum, çok yazıyorum, çok çalışıyorum. Çok saha dolaşıyorum. Çünkü bugün kadının ve çocukların, kız çocuklarının yaşadığı sorunları, ihtiyaçları sahadan almazsak, Türkiye'nin dört bir yanından almazsak, bunları getirip masaya koyup ilgilileriyle, uzmanlarıyla, akademisyenlere, sivil taraflarıyla hep bir arada çözüm ve politikalar geliştirmezsek gerçekçi siyaset yapmış olmayız.